Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurtların, golemlerin veya zombilerin şeylerini deneyeceğiz. Arkadaşlar. Şeylerini, zekasını deneyeceğiz. Bakalım nasılmış, nasılmış yani. Nasıl? Yani bilmiyorum.
زهرمار در.
Şimdi arkadaşlar ben hazırlayıp geliyorum. Görüşürüz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi kurt. Allah, kurt oldu. Bu kurt ve kurtun şeyini. Allah aşkına. Kesinlikle ya da gördüm ben arkadaşlar. Ben gördüm kesinlikle. Arkadaşlar bir kere daha yapacağım. Loser'ımı kaybettim. Sen bana nasıl kaybettim dersin ha? Allah Allah. Hadi hadi. Bakın. Bekleyin bir. Hoppa şuraya koyuyorum. Bu sefer yapacağız. Arkadaşlar hep böyle yapıyor. Bu testimizi de geçirdik. Şimdi diğerini yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, zor seçim. Zor seçim kurt için.
Yatak, yatak,
Bekleyin bir. Hoppa. Hadi bakalım. Yolu çağırdım. Hadi gelsene. Bak buraya şunu kırdım. Bakın. Bir koydum mu bak. Hadi. Lan. Anlıyorum ya habibi. Allah olmadı arkadaşlar, hiçbirinden geçmedi. Bu videomuz demek ki kötüymüş. Yani demek ki Minecraft'ta, yani bu Minecraft gerçek Minecraft değil ki. Onu da işte Hoppa bak bak. Direkt hızlıca bak. Nasıl da koştu bak. Bu magmaları hiç buraya bir magma koydum gibi bak.
یه دفعه میگه زن از این زرا و گرفتم ما خدا دیگه خسته شدیم دیگه، حال قرارداد کردن هم 15 یورو ما بیا 7.5 یورو از باشه، 7.5 یورو از نصف پولشه بیا ورد ببر.
Hadi bakalım. Oradan hadi git. Bak hiçbirinden geçmedi. Şimdi arkadaşlar buraya kurt koyuyorum. Buraya da hoppa. Bak. Oo.
باز شویشان هم خبر نداره پول نخوری.
Buraya da magma koyayım. Magma bulu hoppa görüşürüz sen.
یعنی میگم دیگه اسمش نبر، نمی‌خوام اما هم
Bir de korkmaz derler.
خدا ما پول داد.
Kurt ve koyun.
همین مصاحبه ما باشه دیگه. همین مصاحبه باشه دیگه. آدم بازم کشال آدم باید همین بازم گرانه قبولیشی کی بیا.
Bize bir korkmaz derler. Bak bak bak. Burasını böl. Böl. Böl.
آدم هم یکی transfer بشه آدم یک مردم 20 یورویی رو
Bak yemiyor arkadaşlar. Bakın burada.
25 یورویی حواس باشه، مثلا اینا الان transfer میشن میرن.
Bak. Bak bak bak. Bak bak.
اینا مثلا 20 یورو، 25 یورو، 30 یورو با آدم میده.
Bakın burası sınırsızca. Oğlum hayırdır lan.
آدم پول پری رای بگیم کدوم پول رای کنه.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelmedik. Tabii ki de. Öl bakalım. Öl. Daha zombi falan var ya.
یا او سوراخش که واز باشه همین دم دیگه در میاد.
Bu reklamlardan bıktım. Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar. Allah.
خیلی خوب.
Tövbe estağfurullah. Şimdi köylü ve zombiyi test edeceğiz. Köylüyü buraya koyuyoruz. Zombiyi de buraya. Aha, salak gibi düştü ya. Bak bak. Aa, lan. Oğlum bekle bekle. Burada şey bak bakın bakın. Hızlıca koşmuyor ki ya. Bak hızlı hızlı koşmuyor, hızlı hızlı. Hızlı hızlı koşmuyor, hızlı hızlı. Ama adam geldi. Gerçekten ama harbiden. Aha. Bakın orada aşağı düşürdü.
جون
Ne?
Annemle üçlü oyun oynayacağız.
Bekle eline bekle. Hoppa arkadaşlar şimdi şunu şuraya.
Köylü nerede? Köylüyü şuraya. Hadi be. Lan sen de mi hareket etmiyor? Bu ölene kadar herhalde burada kalacak. Lan ölmüyor mu oğlum sen? Oğlum sen ölmüyor musun lan? Aha öldü sonunda ya. Kerata. Lan sen nasıl? Zombi köylü müsün? Nesin ya? Ha ben köylü koymuşum. Ulan sen var ya. Harbi paramparça ederim lan seni. Oha. Demek ki magmada koymalıyız. He tamam anladım. Kasklı bir tane şey bulmalıyız. Aha. Bak hala gitmiyor. Allah gidiyordu lan. He doğru ya, adam geçmiş zaten ya. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz derken arkadaşlar bir tane daha. Evet arkadaşlar şimdi ve arkadaşlar ha, Allah oluyor, oluyor galiba. Oluyor galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan oluyor galiba. Arkadaşlar oluyor. Oluyor arkadaşlar, oluyor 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 oluyor. Neyse arkadaşlar biz şimdi başka bir şey. Bak bu reklamlardan bıktım ya. Arkadaşlar bıktım ya. Hep aynı reklam. Hep farklı reklam. Hep reklam, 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 reklam. Allah aşkına ben size ne yaptım ki reklam hep? Ha? Ha? Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar. Biliyor. Lan o ne? Işık taşı mı? Işık taşı. Oğlum ışık taşı ne var? Lan burada bir yapı var. Allah. Yemin ediyorum ki ben yapmadım arkadaşlar. Yemin ettim bakın. Neyse. Arkadaşlar şimdi uzatmayalım. Ben şimdi azıcık uçayım.
تو بیا برو گاز مردم.
Allah'ını seviyorsan bu o şey olmasın ya. Gerçekten o ya. Harbi o öyle ya. Harbi bu hep hep ama hep hep böyle ya. Hep böyle hep. Şu an artık alıştım ya. Artık alıştım ya. Gerçekten alıştım ya.
Koro meyvesi. Koro meyvesi ne ya? Bak reklam reklam reklam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep reklam hep. Hadi. Hadi git ha.
Ay sana.
Hadi be şimdi iki saat. Arkadaşlar ben bunu beklemeyeceğim. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah. Geldik sonunda. Neyse.
با خدا آدم می‌ترسه.
سلام.
برنجان نگاه کن.
بیاد مرغ بخورم تو اول چون تو
Evet fişek. Tam fişek yazayım.
یکم بخورم تبندی کنیم.
Fişek.
راست میگی شما به این برنجان
با برنج سیر نمیشه.
مرغش خیلی خوشمزه
Ha, en son muydu?
تو بخور اگه نخوردی.
سایز بشو.
یکم نمک.
Cam göbeği.
بیا نمک بخور.
مرغش خوشمزه.
Allah'ını seviyorsan artık yapma ya. Uçuş süresi.
من خواستم همه رو مرغ بگم.
Ben bunu almadım mı? Evet.
شاید شما نخورید.
Bak. Bakın ya. Bak bak. Harbi delireceğim ya. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.